İneklerde gebe kalmaması sorunu tek bir nedene bağlı değil. Örneğin genital kanal dediğimiz, yani yumurtalık ve ovaryumdaki bir takım doğuştan veya sonradan olan problemler. Bunun dışında yine özellikle rahim iltihapları son derece önemli. En önemli sebeplerinin başında yine şunu sayabiliriz. Kızgınlıkların doğru zamanda yapılmaması ve buna bağlı olarak da tohumlamanın gebe kalma şansının en yüksek olduğu dönemde yapılmayışı. Onun dışında tabii ki yönetsel faktörler de önemli. Örneğin çevre ısısı, özellikle de yaz aylarında ineklerde kızgınlık davranışları veya kızgınlık süresi ortalama ineklerde on iki on sekiz saat normal şartlarda. Yaz aylarında özellikle de ısı ve nem oranının yüksek olduğu mevsimlerde kızgınlık davranışlarının süresi kısalıyor. Böyle olunca da yetiştirici hayvanın kızgınlıkta olup olmadığını gözden kaçırabiliyor. E böyle olunca da tohumlama yapılmıyor veya boğaya verilmiyor. E sonucunda da hayvanın gebe kalma şansı azalıyor ya da düşüyor.